Merhaba arkadaşlar, Burak W W E iki K yirmi iki'denin yeni bölümüne hoş geldiniz. W W E'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son Joker ile Money in the Bank'i kazandıktan sonra Roman Reigns'le bir challenge işine girişiyorduk ve o da kabul ediyordu. O zaman hadi Roman Reigns, Joker!
Case is being cashed in right here, right now, and the Universal Championship is hanging in the balance. It is a dream matchup, Michael.
Bugün Joker gerçekten bir hayal maçına çıkıyor.
Roman Reigns is defending his title against an extremely confident challenger that's hitting his stride at exactly the right time.
Çünkü W W E Universal Championship için sahada, bunun için burada.
I absolutely love this superstar's moxie right now. No tricks, no surprises, just a man that's ready to step up and rip the Universal title from the biggest name in the game, Roman Reigns.
Ringde bunun için mücadele verecek. Hadi Joker, hadi. Bakalım W W E Universal Championship'i, yani W W E evrensel kemeri mi bu?
Reigns is facing some serious trouble. Reigns has to turn the tide quickly.
W W E kemeri.
Whoa, not quite yet.
Onu alabilecek miyiz arkadaşlar? Kemerimizi alabilecek miyiz? Evet, şimdi bizden oyun bu maçı arkadaşlar.
Did you hear the impact?
Hoca! Uh!
Superman punch!
Ee, finisher'la bitirmemizi istiyor. Yani finisher yapmamız lazım.
Big kick.
Tamam, o yüzden buna finisher muhakkak yapacağız. Zaten bu bizim için kolay.
Uh-oh.
Oo!
Sharp knee to the body.
Joker çok hızlı. Çok hızlı başladı maça.
Finishing a trampling.
Ahua! Diyor bakalım. Ahua! Bu muymuş lan kemerin sahibi?
He has a task at hand, but prefers to be showboating right now.
Bu muymuş lan? Hadi sene Roman. Hadi sene. Oh! Oh! Aman aman.
Reigns had that scouted.
Birden birden kendine geldi ama Joker, oh!
Reigns gets out of harm's way and proving a bit slippery for him there.
Alttan aman aman. Maçta çekişme mi olacak yoksa? Joker kaldırdı Roman'ı. Bam! Çarptı yere. Çok güzel. Şimdi kulaklara vurmak istiyor Joker ama önce bir üstüne atlıyor.
Standing moonsault.
Mükemmel atladı. Mükemmel atladın Joker. Şimdi bir daha. Bu sefer iplerden.
Taking off from the ropes.
Oo, harika. Harikasın Joker. Şimdi tuttu Roman'ı. Evet, kolunu aldı.
Stretches the arm.
Bam! Surata.
Drop kick. Beautiful.
Çok güzel.
A beat down on the big dog.
Harika gel. Oo.
Roman's on the wrong side of this exchange.
Alttan yukarı gelen bir tekme. Oh. Oh. Joker'i yerden yere vurma hareketi yemin ediyorum.
Ah, what a smash. That is just insulting.
Ama Joker şu anda buradan bir reversal. Hem kafasını kendi çenesine, adamın çenesini kafasına onu yaptı işte.
Reversal, can they go on the attack? Spinning kick to the gut.
Allah yine yakaladım. Gel lan buraya.
He's got him scouted.
Oğlum Joker lan bu.
Some hard offense landing out of the chair.
Joker lan. Çık lan dışarı.
Not a bad place to be in, but the longer this goes, the more trouble a superstar exposes himself to.
Çık. Aa!
He's doing a whole lot of gesturing, and it could cost him.
Ah! Joker yine harika.
And his eyes are piercing through the opposition now.
Gel hadi gel ringe gel gel. Onun da yumruklar fena değil ama ha arkadaşlar.
Okay, already, we get it. Stop looking for adulation from the crowd and get back into the fight.
<laughs> Bekliyorum hala gelmesini. Kardeşim gelsene ringe ya, finisher yapacağız daha sana, gel. Oo güzel sıyrıldı.
Güzel güzel Joker. Oh, kurtardı.
Turning the tables.
Şimdi ama yine güzel yakaladı Joker.
Series of reversals. Reciprocating the initial reversal.
Hmm. Çok da boş adam değil ha. Ama ben bunu çok rahat kazanacağız gibi duruyor arkadaşlar.
Flex.
Bu iş bizde, bu iş bizde. Şimdi Roman kaldırdı ama ayağından mükemmel yakalıyor Joker.
Reigns comes up short on that attack.
Finisher gelecek mi o zaman? Şimdi aldı yukarı Joker'i. Wow.
That hit connects from Roman Reigns.
Bu ne lan?
Oh, that is gonna leave a mark, and he barely evades.
Ne lan bu? Ah tam yakalıyordum biliyor musun finisher için? Kurtul Joker, kurtul. Ulan şunlardan kurtulamıyorum ya. Oh, bu...
Over and over and over.
Oğlum bu herifin çok garip hareketleri var ha.
Clotheslines.
Yalnız iyi yakaladı bizi ha. Çek lan artık.
Oh, he knew what was coming.
R K O!
Gonna see a new champ.
İşte bu kadar. İşte bu kadar. Kemer gelsin mi? Kemer gelsin mi? Bir de Superman Punch.
Oh, what a right. We could have a new Universal Champion.
Is that Kevin Owens music?
We haven't seen him in months. He's got his Money in the Bank briefcase from last year's event.
Oğlum ne oluyor? Money in the Bank benim.
Owens nails the current briefcase holder with his briefcase.
Oo!
What the heck is happening?
I think he's cashing in. We're gonna have a triple threat match.
But two Money in the Bank briefcases? How is this legal?
Stunner. One, two, three. Kevin Owens has shocked the W W E Universe and stolen the Universal Championship. He didn't steal anything. He just outsmarted everyone in the arena. Well, it certainly looks like Roman Reigns feels like his championship was stolen.
Yeah, and the challenger probably feels the same way. He had hit his finisher on Reigns and was moments away from becoming champion himself.
None of that matters now. What's important is we have a new Universal Champion, and that man's name is Kevin Owens.
Oğlum. Bak böyle bir kemerimi çaldılar durumu tarihte görülmemiştir. Olay şu. Benim Money in the Bank maçından önceki bir önceki Money in the Bank eventini bu lavuk kazanmış. Ben de kendi Money in the Bank'imi kazanmıştım biliyorsunuz. O hakkımı kullanarak Roman Reigns'le maça çıktım. Roman Reigns'i yenip W W E kemerini aldım. Ben kemeri alır almaz diğeri Money in the Bank, Kevin Owens Money in the Bank hakkını kullanıp maç düzenledi. Beni Allah, böyle bir şey yok. Böyle bir kemer çalınma durumu yok. Oğlum buna bir el atın müdürlerimiz. Buna bir el atın, bir şey yapın ya. Vay anasını satayım arkadaş ya.
Vay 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 ya. Yani Joker diyor ki en son diyor Money in the Bank'i ben kazanmıştım anasını satıyorum, satayım diyor. Nasıl oluyor bu iş lan diyor. Bizim genel müdüre soruyoruz, G M'e. Ondan sonra Roman Reigns de, Roman Reigns de diyor ki ee, ben diyor W W E kemerimi diyor pinlenmeden diyor kaybettim diyor. Nasıl oluyor lan bu diyor. Demek ki ben o esnada tam pinleyemedim mi? Nasıl bir şey oldu? Ne oldu oğlum? Allah Allah. Evet, G M de diyor ki en kısa sürede bu problemleri çözeceğim diyor. Oğlum çok manyak bir olay bu ya. Oğlum çöz lan olayları Adam Pearce.
You want to explain what the hell you're gonna do about all this?
Ha ne olduğuna bir açıklama yapacak mısın diyor. What the fuck is going on lan diyor.
Look, I get you're upset, but unfortunately, what K O did was technically legal.
Kevin Owens'ın diyor yaptığı diyor teknik olarak diyor yasal diyor.
I thought you only had a year to cash in.
Yılda bir olmuyor mu lan cash-in diyor.
I had the new briefcase. Clearly it was over a year.
Ben diyor bunu diyor açıkça bu sene aldım diyor. Yeni aldım Money in the Bank'i diyor. Bu nasıl kullanabiliyor diyor. Yılda bir kere olmuyor mu lan bu diyor.
I know, and normally that is true, but K O was injured for a while and was able to use that time to extend his cash-in window past the one-year mark.
Normalde dediğin doğru diyor. Hadi lan.
We're gonna tie up that loophole for the future, but it's too late to change what K O did.
Hadi lan. Oha. Kardeşim diyor ki bu Kevin Owens kazandıktan sonra arkadaşlar bir süre bu ee, sakatlanmış, bu yüzden kullanamamış. Bu da ileride kullanırsın gibi bir şey olmuş, o da şimdi kullanmış.
So you're not gonna do anything to fix this? My universal title shot is just gone.
Not necessarily.
Gitti mi yani diyor benim W W E kemeri diyor.
To make this up to you, I'm putting you in a rematch against Roman Reigns.
Tam olarak öyle değil diyor.
Whoever wins will face Kevin Owens for the Universal Championship.
Aa saçmalığa bakar mısın ya?
That work?
Diyor ki tam olarak öyle değil, şöyle yapacağız diyor. Bir tane diyor Roman Reigns'le size yeni bir maç ayarlayacağım. O maçın kazananı diyor Kevin Owens da diyor W W E kemeri için maç yapacak diyor. Sokayım Kevin Owens'a. Adamın yaptığı bir şike. Ey yap T F F.
Sounds like I don't have a choice.
Ne bu?
So I guess it will have to.
Bir, başka bir şansım yok gibi diyor. Yapacak bir şey yok. Tamam o zaman öyle yapalım diyor Joker'de. Ulan oğlum resmen ketenpereye getirildim ya. Cash-in şokundan sonra diyor SmackDown G M'i diyor şöyle bir karara bağladı. Joker ve Roman Reigns işte maç yapacaklar. Onun kazananı da Kevin Owens'la W W E kemeri için kapışma yapacak diyor. İnanılmaz yani. İnanılmaz. Roman Reigns de kararı beğenmedi. Ee, bu ne diyor? Böyle iş mi olur diyor. Böyle bir şey olmaz diyor yani. Yani gerçekten Kevin Owens da oradan diyor ki aa, soktum mu lan boruya diyor da. Yalnız kemerimi çaldılar. Double extra e, boy large mega e, hard yani. Böyle bir kemer çalınma durumu yok yani. Oğlum bir de şey de enteresan anasını satayım. Tam ben pini yapabildim mi yapamadım mı ne oldu?
And here comes one of my...
Manyak bir durumdu ya. Ay anasını satayım şu olaya bak ya.
Buckle up, because we're about to witness one of the most controversial rematches in W W E history.
Ulan bu Roman şimdi daha sağlam dövüşürse uğraş dur hadi bakayım.
A showdown To find out who will face Kevin Owens for his Universal Championship between former Universal Champion Roman Reigns and the man that came within inches of Roman's title.
Şu başımıza gelen olaylara bak. Başımıza gelen olaylara bak. Oğlum böyle bir şey olamaz.
Well, neither man is happy about this outcome.
Çok asabım bozuldu.
K O should be ashamed of himself for his disgraceful cash-in with last year's briefcase.
Çok asabım bozuldu Joker'in. Roman kalk. Seni çok döveceğim.
Oh, spare us, Saxton.
Çak kalk. Kalk.
K O is well within his rights to take the Universal Championship by any means necessary.
Ah! Kalk Roman. Kalk.
The only thing that matters now is which one of these two superstars has the backbone to get it back.
Joker gerçekten çok sinirleri bozuk. Elini ağzına soktu Roman'ın. Bakın. Soktu da soktu. Ta gırtlağına kadar gitti.
Uh, he's got the mandible claw. This could be it.
Arkadaş böyle bir hile hurdaya uğradığıma inanamıyorum ya.
How much more can the big dog up
Şimdi iplere çıkıyor. İplerden yukarı.
Diving knee drop.
Mükemmel atladı. Şimdi bir daha karın boşluğuna.
Standing moonsault.
Mükemmel. Bir de oradan bir atlayış daha izleyeceğiz.
He's getting a little battered now. If he can hold from the top.
Galiba diziyle. Ah.
He paid for that one.
Oh, man, big time.
Ama orada Roman'ı yakaladı yine. Oğlum Roman Reigns bana daha dokunamadı, farkında mısınız?
Boom.
Oo, çok iyiydi. Buna bir tane daha abi. Oh. Şey yapacağım bak, kalk ayağa. Benim geri tekme var ya, süper kick. Boğa! Oğlum yalnız Roman ne lan bu basitlik? Aha yakaladı. Sonunda bir şey yaptı bize karşı.
Big counter from Reigns.
Finally, Roman's able to interrupt these attacks for a moment.
Romancım bir anda gaza geliyor.
Reigns isn't allowing that burst of attacks to throw him off his game.
Gaza gelme. Gaza gelme, ben alacağım o kemeri.
That hip connects from Roman Reigns. Oh, that is gonna leave a mark.
He was waiting for him to make his move.
Gaza gelme. Ah! Tam kafaya indik vallahi. Kalk ayağa kalk. Kalk ayağa, asabım bozuk zaten, kalk. Kalk ayağa. Joker alttan alttan. Oo. Oo.
Like he's got eleven arms and feet.
Oo. Çok iyiydi lan. Çok iyi değil miydi? Aha bu sefer yakaladı.
Saw that one coming.
Çek lan ayağını.
Each competitor showing they've done their homework.
Şimdi Joker bir daha ağzına sokuyor. <laughs> Oğlum bu hareket çok komiğime gidiyor benim ya.
Oh my God, mandible claw! Oh, gross, the mandible claw!
Güzel. Joker yine kaldırdı şimdi Roman'ı. Bir de tekme. Oo, bundan bir doç.
Reigns able to sidestep.
Çok güzel.
Reversal on top of reversal.
Oh yine kurtuldum.
An agile escape.
Oho. Ulan ne maç oldu.
These two showing how well scouted they are. No way.
Yakaladı, Tombstone mu gelecek Joker'den?
Yes way!
Tombstone gelecek.
Power.
Vaa!
Pile
Harika bir Tombstone.
That could be curtains for Reigns.
Harika bir Tombstone. Joker kaldırıp artık son bir yere indirip işi bitirmek istiyor. Roman geliyor.
And an elbow.
Yıktı aşağı.
And the cover for the win!
Bu maç burada bitebilir. Bir, iki, üç.
It's over. Oh, what a nice work.
İşte Joker, işte şampiyon. Oğlum Roman çok şirozmuş lan.
Here is your winner, Jey. Wrestle perhaps the perfect match.
Jey.
Never any doubt in this win. An absolute statement by the victor here tonight.
Oğlum o kemer benim hakkım. O kemeri almak için geliyorum. Kevin Owens. Kendine hakim ol. Çünkü senin sahibin geliyor. Seni mahvedeceğim ulan.
Roman Reigns yenildi. Beat Owens sıra Owens'ta. Tamam. Ee, kaybedenlerin listesi diyor. Ee, kaybedeceksin bana diyor ve benim olanı tutmaya devam edeceğim diyor Kevin Owens. Ee, still never lost was... Ha diyor ki diyor ki ee, benimkini diyor hala kaybetmiş sayılmam. Ee, asla kaybetmiş sayılmam ama diyor Joker benden daha iyi yapabilir. Ondan sonracığıma bir gün seninle de maç ayarlatacağım diyor. Ee, ve seni de döveceğim yavşak diyor. Böyle diyor. İyi tamam. Each other pass. K O will take on the Paragon and Joker will face Sami Zayn. Aga ne alaka ya? Oğlum Joker ve diyor Kevin Owens'un maçından önce diyor başka bir maça gidelim diyor. Kevin Owens'la Paragon kapı Kevin Owens ve Paragon, Joker ve Sami Zayn. Ne oluyor? Nasıl bir şey? Niye oluyor? Ne oluyor lan? Lan oğlum kemerimi niye almıyorsunuz lan? Kemerimi niye aldınız lan? Nelerle uğraşıyoruz lan biz Joker olarak? Oğlum bu G M ne boka yarar lan? Bu G M dediğin arkadaşlar General Müdür. Yani genel müdürü işte şeyin. G M genel müdür diyelim biz ona.
This guy is...
Ee, SmackDown'un. Kardeşim SmackDown'da ne olaylar oldu başımıza ya?
It seems like Sami Zayn never misses a chance to deride the W W E Universe and put him down.
Tamam, Sami Zayn'la maçımız var. Onun da Paragon'la maçı varmış. Okey.
There might not be anyone in the world who loves the sound of their own voice more than Sami.
Niye benim para Sami Zayn'la maçım var anlamadım. Neyse yapalım.
You're just upset because Sami always speaks the truth.
Lan oğlum ne oluyor anasını satayım, birden yıkıldım.
He has a keen ability to see through all the lies the W W E Universe tells itself and expose the conspiracies that are trying to hold him down.
Salak. Ne oluyor lan Sami? Sami ne oluyor? Ama Sami Bey ağzımızın tadı kaçmasın.
Tonight, against all odds, Sami Zayn will show us just how good he really is.
Salak. Yumruğumla bayılttım adamı.
Here we go. K O is apparently gonna do some advanced scouting of his opponent.
Oğlum bu lavuk yine geliyor ringe, bak bu Kevin Owens.
Where is he? Is Owen just playing mind games?
Müziği çaldı kendi gelmedi. Ne oluyor anasını satayım? Hocam bak devamlı hile burada yeter hocam.
Set up in the corner. And he's able to counter.
Oğlum diğer lavuk dikkatimi bozdu, görüyor musun olayları?
Super kick!
Allah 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 Allah.
Super kick!
Bir daha dedirteyim mi lan? Dur dur. Bir daha dedirtiyorum.
Super kick!
Super kick. Super kick. Bir daha super kick.
Super kick! He's taking some good hits.
Oğlum yalnız ben çok güçlendim oyunda ya.
Spin kick to the midsection.
Aha.
Sami Zayn retaliates.
Allah. Allah. Allah ya. Ah.
Saw that one coming, took advantage.
İşte bu Joker. Altta. Oo.
Oh, Zayn anticipated that.
Oo. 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 Güzel yakaladı, güzel.
Able to get out of the way. Big kick.
Güzel kurtuldu, güzel.
Boom, right to the jaw. Oh, you can pick up your teeth in section one twelve.
Gel bakayım buraya gel. Hadi bir R K O istiyorum.
Oh, what a right hand. Quickly, the cover.
Dur bakayım pin olacak mı? Bir.
Two.
İki.
Zayn stays alive. He is simply refusing to stay down.
Az daha oluyordu. Az daha oluyordu. Kalk bakayım ayağa.
Oha Allah.
Can't quite get him there.
The springboard attack fails to land.
Salak. Ne yapacaksın? Üstüme mi uçacaksın Sami? Ne yapacaksın? Aha kurtuldu. Eyvah eyvah eyvah. Allah gidiyoruz. yirmi gidiyorum lan, yirmi yirmi. Eyvah buradan beni aşağı atacak vallahi.
Out on the apron. Oh, this is gonna be bad. This is gonna be really bad.
Allah.
A back suplex right onto the apron.
Oo. Oh. Oh.
Uh-oh.
Pes mi edeceğim ben bununla?
Really working that.
I'm gonna tap out here.
Salak. Ben bununla pes mi edeceğim?
Gotta find a way out of the camel clutch.
Bırak. Bırak, elini kıracağım şimdi senin.
That'll do it.
Heh, yat aşağı. Gerizekalı seni. Gir lan içeri. Gir. Gir içeri, içeride döveceğim seni.
Re-enters under the ropes.
Gir. Geliyor. Aa yetişemedik. <laughs> Yetişemedik arkadaşlar. Lan çek kafanı senin.
That unraveled on Zayn.
Kafa. Ha. Uh. Lan ne toka çıktı be.
Great job refocusing to reverse that. Each superstar trying to stay a step ahead.
Alttan, orta, yandan, kafaya, bam.
Please, eleven arms and feet.
Kafası iyice mokok arkadaşlar bunun. R K O mu geliyor? Watch out, watch out, watch out, watch out, watch out. R K O!
Adios. Could be curtains for Sami.
Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun.
Cover.
Bir, iki, üç.
An emphatic victory.
Watch out, watch out, watch out diye daldım vallahi, bitirdim bu işi arkadaşlar. <laughs>
Here is your winner, Jay.
Here's your winner. Two. Pekala. Oğlum sesi ne kadar inledi lan herifin. Harbi bayağı, bayağı uzun sürdü yani. İnlemedi de yankılandı. İnledi nereden çıktı? Aklım nerede benim ya? Evet peki Kevin Owens bir karışıklık yapmaya çalıştı maçımda yine Sami Zayn'la. Ama bana bir fikir verdi. Ee, belki Kevin Owens'un maçını bizzat bir gözlemlemeliyim dedik ha. Ee, sen misin bana bunu yapan diyerek biz de aynı muhabbeti ona yapıyoruz. Anladın mı? İnce. Ağzına sıçacağım senin Kevin Owens. Dur daha sana neler yapacağım ulan. Ulan şerefsiz benden kemeri çok iyi çaldı ya. Ah!
Whoa, from behind.
The Universal title challenger is taking it to Kevin Owens.
Ah işte bu. Ah! Oh!
I know K O interrupted his match earlier, but this is ridiculous.
Ah! At! Bir şey yok hocam, bir şey yok.
Owens was out here to face Paragon, not get ambushed.
Arkadaşa bir baktım gittim ben. Bir şey yok hocam. Bir şey yok hocam. Paragon ağzının ortasına ayağını sok. Ağzını sok ayağına. Paragon yüzünü döndü, sok ağzına. Ağzını sok. Şey ayağını sok. Soktu mu lan? Oğlum ben o kadar gelmişim, sana yardım etmişim. Sen bunu fırsat bilip ayağını ağzına soksana oğlum lan. Dingil misin oğlum? Benim arkamdan vurdun ama bir daha almayacak falan. <laughs> Benim olanı almaya geliyorum lan it. Benim olanı almaya geliyorum. Benim olanı almaya geliyorum lan. Roman Reigns'i bileğimin hakkıyla, bileğimin hakkıyla yendim. Benim olanı almaya geliyorum. Vay be, güzel ses çıkardım değil mi arkadaşlar? Harbiden öyle oldu ha.
The following contest is scheduled for one fall.
Following contest.
And here he...
Şimdi W W E kemer maçı. Joker ve Kevin Owens.
Here comes K O!
Ne olacak? Ne olacak? Joker kemerini geri alabilecek mi? Joker kemerini yeniden alabilecek mi? K O diye taraftarlar çıldırıyor ama W W E kemerini alacak kişi belli.
Introducing the challenger from New York, weighing in at two hundred fifty-six pounds, Jay. And introduce W W E Universe, the wait is over. Kevin Owens is about
Ama arkadaşlar bu sorunun cevabı bir sonraki videoda. <laughs> Ulan tam şey oldu bu ha. Ee, televizyondaki reklamlar gibi oldu arkadaşlar. Açıklıyorum reklamlardan sonra. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde W W E kemer maçına çıkıyoruz. Bakalım kim kazanacak? Joker hakkını alabilecek mi? Sizler için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.